Arkadaşlar herkese günaydın. Bir video, hatta iki video yapacağım. Çok soru geliyor. iPad mini 6 mı? Air 5 mi? iPad 10. nesil mi alayım abi diye. Aldıktan sonra da hangisi kılıf önerirsiniz? Şimdi bu videoda ben hangi kılıf konusunu size değineceğim. Şimdi 10. nesil ufaklığı. Arkadaşlar bu silikon kılıf. Bildiğiniz silikon kılıf bu. Normal. Bence en mantıklısı, ucuz yollu düşünüyorsanız bu silikon kılıf. En mantıklısı bu silikon kılıf. Köşelerde darbe emici özelliği var. Ekran düştü mü kırmamayabilir beton hariç. Tahtada ya da şeyde kırmaz. Bildiğiniz basit silikon kılıf 70-80, 100-130, 150 bandına kadar çıkıyor. Hem oyun oynarken ya da çizim yaparken falan elinize takılmıyor. Biraz sonra anlatacağım elinize takılmadı. Şunu da anlatacağım ne demek istediğimi. Yani en temizi, ucuz alacaksanız en temizi bence bu. Ha bunun kapaklısı da var. Bunun kapaklısı biraz daha iyi. Şöyle iyi. Şu Air 5'teki gibi şey değil. Onun kapaklısı. Şuraya kalem yapıştığı için Air 5'te buraya kalem yapışacağı için köşeleri sadece plastik koymuşlar. Görüyorsunuz mu bak. Dört köşede plastik var. Dört köşede plastik var. Biz bunu yeni aldık. Hemen burası kırıldı bile. Air 5'in. Bu 10. neslin kapaklısını alırsanız eğer 10. neslin bu köşeler değil komple plastik geliyor. O da var içeride de normal basit yani. Bunun aynısının komple plastiği. Ama ben ele takılmıyor, bir şey yapmıyor. Tamamen bu silikon kılıf öneriyorum. İkinci iPad 10. nesilde. Air 5'te ise silikonu var. Aynı bunun silikonu var Air 5'te. Gene onu öneriyorum. Şiddetle onu öneriyorum Air 5'te. Bir de kapaklı kılıfı göstereceğim size. Biraz önce gösterdim. Şimdi bunda Air 5'te kalem mıknatısı nerede? Ha, beyefendi. Kalem yapışacağı için mecburen burayı boş bırakmak zorundalar. Burayı boş bıraktığı için bu plastik buraya yapmadım mı şuralara da yapmamış adam. Halbuki buraya bari plastik yap ya. Yani dört köşede, sadece dört köşede plastik var görüyoruz. En ufak bir cihazı çıkarırken bile çat diye kırılıyor. Yani bunu almayın arkadaşlar. Buna 150 lira para vermeyin. Ya da 180 lira. Şimdi 230 lira falan. Vermeyin buna para. Bu kılıflar bildiğiniz arka bak bakın. Kırıldı. Yani şuraya çıkarken bile tak diye kırılıyor. Bunun komple plastiği yok. Şöylesi var. Büyüğü var biraz. Kalem içine koymuş. Kalemi buraya koymuş. Büyütmüş ama o zaman da kılıf çok büyük duruyor. Kılıf çok büyük duruyor. Yani imkanınız varsa bunlara Smart Folio.
Mıknatıslı. Şimdi göstereceğim. İmkanınız yoksa bunlara bence para vermeyin. Alın plastik kılıf geçin. Silikon. Alın silikon kılıf, içine oturtun mis gibi. Ama ben iPad aldım. Şeyini de alırım derseniz, parayı da kıyarım derseniz şu bakın içi Apple'ın orijinal Smart Folio diye geçiyor. Mıknatıslı. Kadife içi, dışı. Şuradan çekiyorsunuz, alıyorsunuz. Aldık. Cihaz bakın. Geri oturdu. Gözünüz almasın, geri oturdu. Yani kılıf ve mıknatıslı ya. Buraya bak, yapışıyor tak diye. Yapışıyor. Ha, kamerayla çekim yapacaksınız. Buraya da yapışıyor. Bakın. Ondan sonra tabi bildiğiniz gibi şöyle oluyor. Şöyle oluyor. Sonra böyle kullanıyorsunuz. Ama mıknatıs yapışıyor. Yani kesinlikle bırakmıyor kendini. Ben bu kılıfı şeyden daha çok sevdim. <laughs> iPad'den daha çok sevdim. Bakın şöyle. Kılıfı. Harika bir şey. İncecik. Mükemmel bir şey. Şu an yapışmıyor tabii demir olmadığı için. Ama şöyle tuttuğunuzda iPad üzerine getirdiğinizde, ters mi tuttum? Evet. iPad üzerine getirdiğinizde direkt yapışıyor. Buyurun. Direkt yapışıyor ve mükemmel bir şey. Hiç yok gibi. Yani bunu çektiğiniz arkaya koyduğunuzda buraya yapışıyor ya. Kapaklı diye ben hiç eyvah dedim. Kapaklı ben sevmezdim önceden. Çünkü hep elime takılıyor. Yani şunu şöyle arkaya attığınızda oyun oynayacaksınız ya bakın. O bir şey yapacaksınız ya, arkaya bakın. Şuraya bakın. Durmuyor. Sürekli böyle. Bir şey yapacağım, aşağı sarkıyor. Böyle oluyor. Yani bunun hiçbir şeyi yok. Güzelim cihazı mahvediyor. Güzelim cihazı da kötü yapıyor yani. Çünkü sürekli elinize takılan bir şey var. Ama Smart Folio'da öyle değil. Bakın. Hiçbir şey yok elinize takılan. Normal şey gibi. Gene yapıştı. Kamerayı açtı. Buradan çekiyorum, buraya yapışıyor. Yani kesinlikle biraz paraya kıyarım dersen Smart Folio. Orijinal Apple'ın kılıfı. Ama ben durumum yok. Zaten iPad'ler pahalı. Bana idare eder bir kılıf söyle abi dersen bu. Al silikon kılıfı geç kardeşim. Hiç uğraşma. Tak içine. Silikonunu al geç. Hiç kapaklılarla uğraşma. Kapaklıların ben sana garanti veriyorum. Yani bir ay gitmez. Bir ay içinde şuralar kırılıyor. Bir ay gitmez. Bu plastik o kadar adi bakın.
Ya bu tüm plastik olsa da gene adi. Bir kere sert plastik. Yani bunu her koyduğunuzda cihaz içine yerleştirdiğinizde çiziyorsunuz cihazı. Her cihaz içine yerleştirdiğinizde çizecek. Çünkü adam sert plastik yapmış. Koruma yok. İçinde bir keçe yok. Sert plastik ya. Buna otururken bile cart diye oturuyor. Buralar çiziyor atıyor. Ama adam bak şimdi içine de giren bir şey yok. Bak Smart Value. Tak diye yapışıyor her taraftan. Ha. Kadife. Ha bunun bu pahalı biraz. Bunun bir tık ucuzu var. O da içine giriyor. Aynen eski usul plastik. iPad mini 6 ya da bunları da içine sokan var. İçini plastikten oturtuyoruz ama korumalı. Plastiğin içi kadife onların da öyle bunlar gibi sert plastik değil. Onu da alabilirsiniz ama arada bir 500 lira var. Fazla bir şey yok. Ama ben kesinlikle bakın şimdi bir şey yapacağım böyle. Bu bura sürekli sarkıyor. Yani iPad tutacağınız bir, kılıfı tutacağınız iki, gene sarkacak. Onun için ben bu adi kapaklıları önermiyorum. Adi kapaklı alacağınızı alın, silikonu geçin gidin. Tertemiz. Elinize takılan bir şey yok. Düştün mü korur. Her türlü ucuz. Ha biraz sararma yapar mı, yapmadı bu ama yapmış gibi bu. Yani daha fazla olmadı alalı sararmış. Yani plastik yani sonuçta muhakkak sararacak. Çünkü ürün 80-100 liralık bir şey. Ama koruması güzel. Koruması güzel. Buraya yapışacağı için mecbur adam burayı açık bırakıyor. Açık bırakmasa burayı yapıştıramıyor. Dediğim gibi bazı kılıflar şuradan şöyle korumalı var. Şöyle. O da kocaman duruyor. Şöyle duruyor. Yani şöyle bir şey oluyor kılıf takınca. O da sizin şeyinizde. Nasıl dersiniz? Ha koruyor mu? Koruyor. Bu da arkaya katlanıyor. Ha bir oyun açılıyor. Şöyle yapayım. Bu da arkaya katlanıyor. Sıkıntı yok. Bu da arkaya katlanıyor. Şu şekil duruyor. Ama bana sorarsanız veriyorsunuz pahalı cihazlar. Bir kereye mahsus kılıfını alın. Şu kılıfı öldüremezsiniz yani. Şu kılıfı var ya ne bozabilirsiniz. Ben her gün işe götürüyorum. Getiriyorum, çantaya atıyorum. Geri çıkarıyorum. Oradan oraya bir kere şey yok. Ne bir soyulma, ne bir şey. Bakın kadife. Kadife. Hiçbir şey yok. Burası da kadife. Burası da kadife. Ve şöyle üzerine bir koyun, bitti. Bakın. Çektim aldım. Pardon, şunu şöyle biraz yapayım. Şimdi bu. Üzerine koydum. Ah tuttu. <laughs> Çektim. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Yani adam yapmış. Verin 2,5 milyar. 2 200 mü? 2 300 mü? 2,5 mu?
Yemin ediyorum iPad'den daha çok seversiniz. Smart Folio yanlış hatırlamıyorsam ismi. Palio mu Folio mu? Yani kesinlikle mükemmel bir ürün. Ben derdim hep bu kadar para verilir mi arkadaş kılıfa? Verilir. Yani Apple yapıyorsa verilir. Net konuşuyorum. Apple'ın aksesuarına verin arkadaş. Bak net. Apple'ın ürünü alıyorsanız Apple'ın aksesuarına da verin. Şunu, şu kalemsiz hiçbir alta yaramaz bu cihaz. Her şey kalem. Bu şu an 4000, 3500, 4000 kalem. Ben uygun aldım. Yani bunu almazsanız bir sene sonra bu daha pahalanıyor. Eninde sonunda alacağınız, çizim yapacağınız. Yani ha işinize yaramaz. Ben sadece oyun oynayacağım. Kaleme ne gerek var? Dersem ya da başka aktivitelerde kullanacağım dersen tamam kalem alma. Ama hani çizim yapacağım, ders yapacağım, eğitim için alıyorum dersen bu kalemi muhakkak al. Ve ikinci nesil al. Birinci nesil biraz ağır kalem. Sadece kılıf konusunda bir video çektim. Bir de şey konusunda çekeceğim. Hangi iPad almanız konusunda çekeceğim biraz sonra. Bu video bu kadar. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Soru sorabilirsiniz. Sorularınızı zaten ben gördüğüm anda cevaplıyorum. Ve içten cevaplıyorum. Öyle profesyonel bir şey değil. Cevap değil. Yani bana soruyorsun ki abi bunu mu alayım bunu mu? Şunu mu alayım bunu mu? Hangisi daha güzel? Şurada kullanacağım. Oyunda kullanacağım. Derste kullanacağım. Bilmem nerede kullanacağım. Ben her türlü sana kullanıcı deneyimimi aktarıyorum. Yoksa profesyonel özellikleri şu, ürün bu, şu şu derseniz CNET, CNET bilmem bin tane kanal var. Gidin bakın. Adam açmış kitabı okuyor, içinden sana okuyor verileri. Bana kullanışını söylüyorum ben size. Hangisi sizin işinize yarar? Soru sorabilirsiniz. Memnuniyetle cevaplıyorum. Kalın sağlıcakla.